Bizim çözüm konusundaki kararlı duruşumuz karşısında P K K ve onun uzantısı olan siyasi parti çok ciddi şekilde bir tahrik, provokasyon ve nifak sürecini başlattı. Adeta bu meselenin çözülmemesi için ellerinden ne geliyorsa onu ortaya koydular. Engellemek için ellerinden geleni de yapmaya devam ediyorlar. Biz bu meseleyi P K K'ya ve uzantılarına rağmen çözeceğiz. Her zaman ifade ediyorum. Benim Kürt kökenli kardeşlerimin temsilcisi B D P değildir. Partimin bölgede aldığı Kürt kardeşlerimden oy B D P'nin aldığı oyun çok çok üzerindedir. Biz bu sürece katkı vermek isterse eğer B D P çözümde olumlu rol oynamak isterse biz oturur konuşur, müzakereye açık olduğumuzu zaten daha önce söyledik. Ama biz bölücü terör örgütüyle asla müzakere etmeyiz, onlarla mücadele etmeye devam ederiz. Bölücü terör örgütüne düşen görev elindeki silahı bırakmasıdır. Güvenlik güçlerinden silah bırakmak talebinde bulunanlar gaflet içindedir. Güvenlik güçlerinin görevi o silahla hem terörle mücadeledir, hem asayişi, mazlum, mağduru korumaktır. O onun zaten kendi asli enstrümanıdır. Onu hiçbir zaman o bırakamaz. Ve değerli kardeşlerim, işte şurada bir Suriye konusunda bile bakıyorsunuz Türkiye'de şu mevcut bölücü terör örgütüyle mücadelemizi kalkıp Suriye'deki o direnişçi muhalefet gücüyle aynı şekilde değerlendirecek kadar bunlar gaflet içindeler. Bir defa Türkiye'dekilerin ne alakası var? Suriye'de ben parlamentoda yer alacağım diyen insanlara seçilme hakkı verilmediği gibi Baas rejiminin oradaki zulmü karşısında kalkıp bu insanlar acımasızca öldürülüyor. Türkiye'de bir Baas rejimi yok. Eğer varsa bunun tek zaten numunesi biliyorsunuz C H P'dir. Başka yok. Ve işte uzantısı olarak B D P parlamentoda. Önü açık. Her türlü katılımcı noktada aktivitesini yapabiliyor. Nerede bir engelleme var? Her alanda var.